Lucky Block Survival'ın yeni bir bölümüyleyiz. Yeni bölüm geldi. Zaten bu bir seri Skyblock'un da yeni bölümü gelecek. Gelecekse iki seri daha zor oldu ya. Bu seriler bitince o zaman diğer serilere başlarız. Bu seride Ender Dragon ya, bu seri bence sonsuz sürsün ya. Çok fazla like ve çok fazla abonemiz olursa tabii ki de sonsuza kadar sürer. Hayır, geliyor, gelme gelme. Şişko, şişko neydi, zıp zıpı geliyor arkamdan arkadaşlar. Aha, suya girebilir mi acaba? Hadi gir de görelim suya. Ben suda hasar yediğini ta iyi olduğunu tahmin ediyordum da. Tamam, artık perspektiften çıkma zamanımız geldi. En azından yavaşladı. Tamam arkadaşlar. Geldim. Öldürdüm şimdi. Şunları bum bum. Like atıp abone oldunuz mu? Bir de gelmiş bu. Bir de gelmiş mızraklı boğulmuş gelmiş. Burada şekil yapıyor. Mızrağı düştü mü? Düştü ne olacak ki? Bende zaten mızrak var. En sevmediğim bunlar ya. <clears throat> Gidin hadi. beş milyon metre uzağa girin. Sopa geriletme on. Hiç böyle bir sopa görmüş müydünüz? Bu da çağır bal balçık yumurtası. Bak, yirmi üç tane lucky bloğum var. Açalım bir tanesini. Son anda. iki dakikalık video kısa olur. Tamam bakalım. Tam herkes var. Bom. Şuna bir bir tane daha ölür bu. Şuna sonra bir tane şuna. Bir tane şu. Benim ünlüm bekleyene. Şuna bir tane. Aha. Şimdi son sözlerini söyle. Tam söylemedi. Tam son, son sözleri iyi oldu. Arkadaşlar, bu da benim son sözleri iyi oldu.
Hayır. Tuzak çıktı. Kılıcım var mı? Kılıcım da yok. O zaman mızrak da iyi kırılıyor mu? Yok. Ama rahat çıkılıyormuş. Bir what the heck oldu bir tane. What the heck şans bloğundan bu çıktı. Ender incisi yok mu ya? Bu kadar şeyin arasında bir ender incisi yok. Örümcek ağını kırıyorum. Elimle kırmam gerekiyor. Makasım da yok. Bir dakika. Tamam, belki iki tane demirim vardı, makas yapabilirim diye düşündüm de o da olmadı. Yok, bununla uğraşmayacağım ben. Videoyu durdurup uğraşacağım. Yaklaşık yaklaşık <coughs> yaklaşık beş yıl oldu ve o örümcek ağını kırdım. Ya parmağım acıyor ya gerçekten. Şimdi suyu kapatmak için şuraya bir lucky block. Bak zaten yine aynı şey çıkarsa küserdim lucky block'ta da. Bu ya altına blok koyamadım ya. Nasıl olurdu koysaydım. Deri set, deri set çıktı. Gerçek hina budur bak. Nasıl kaçıyor? Korkak herif. Öldü. Alalım. Among Us'ta böyle bir şey olsa çok güzel olurdu ya. Hop. Oo. Bunu da kıralım. Yine örümcek ağı. Hep aynı şey. Hep aynı, hep aynı, hep aynı. Seni kırıp bekleyeceğim. Gidin. İstemiyorum ben seni. Arkadaşlar bir taşınıyoruz. Burayı sevmedim. Ben taşınıyorum. Farklı bir yere ev falan yaparım ben. Sen de benim kırıp beklediğim yere kendi kendiliğinden oluşmuş bir cadısındır.
Atayım böyle bir kafasına. Evet. Lucky. Lucky Block. Elimde Lucky Block var. Hadi lan. Aha. Şimdi ne yapacağız? Seni istemedim. Öldürdü ya. Survival Lucky Block created by Effect doksan dokuz. Effect doksan dokuz diye biri yapmış. Adı öyle olan. Ya ne geliyorsunuz? Sanki gerek vardı gelmenize. Yağmur olduğu için böyle. Şimdi bir tane de yapabilir miyim ya? Yaptım. Ye boy diye yaptım. Hadi altına koydum. Ne veriyormuşsun? Aa, köylü evi çıkmış. Nice, nice. Bana göre nice yani. Biraz daha güvene aldık kendimize. Bak şimdi iteklerseniz gerçekten küseriz köylüler. Ana. Baksanıza şurada ne var. No. Hayır. Hayır, öldüm yanlışlıkla. Ve yine burada kaldık. Bakalım bir etrafa. Aa, tamam. Köylü evi şurada. Ama o köylü evi değildi. Bak solda da şunu kırardık. Tamam, bir tane buradaki bloktan açalım. Ne çıkacak acaba? Kar çıktı. Kıralım, acaba ne olacak? Ama bu kral kar bloğuymuş.
Ve siz nereden çıktınız? Yakında şey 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 mi var ya? Hı, Gardiyan tapınağı mı var da siz çıktınız? Aha, şu delikten atlayacağım. Aha. O altına Lucky Block da var altında. İyi. Unuttum. O zaman ne yapacağım belli. Slash give bucket milk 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 yapmam gerekiyor arkadaşlar. Milk ya, bana uzun uzun ya da milk bucket yazdırıyor ya. Okey. Milk sistemi. Aha. Niye? Bunda o yönlendirme var. Ben bir yani şuraya atsam yıldırım mı çarpacak? Yok, çarpmadı. Mavi Lucky Block. Böyle en alta kadar inmeye çalışalım. Oo. Böyle kırmızı koyalım bir tane de. Hayır. En alta indik ama. Tamam, madenci bunu almayacağız. Madenci bunu aldık ya. Çok uzaklaşıp söz yiyeceğim. Uzun video olmuş. Tamam, yani taşınıyorum arkadaşlar. Bu arada yaşam olmaz ki zaten. Bir de Lucky Block'su kos. Lucky Block'umuz olmasa da şu an ölmüştük arkadaşlar. Aa, biraz burada kalıyorum. Şimdi bir tane give bucket süt yapacağım yine. Yani milk bucket. Give bucket milk. Milk. <coughs> Milk yazdım. Şimdi bucket. Alalım milk bucket'imizi. Aha. Şimdi kırmızıyı denememiştik. Tamam. Burada bütün Lucky Block'ları deneriz. Aha, çıktı. İyi. Tamam, Lucky Block karşılaştırması arkadaşlar. Normalde açalım bir tane. Bunun çıktı, içi boş. Yani.
O zaman en iyisi bence ağaç en iyisidir ya. Yani bana göre ağaç en iyisi. Jump boost geldi. Jump boost geldi ama önceki yarışmayı bu kazanmıştı. O yüzden şimdi jump boost verdiği için değiştiremem. Şimdi şunun üstüne atlasam mı? Yok ya. Yeniden şey gelecek. Madenci organı. Kendi zıplamamdan hata yemiyorum. Yiyorum ya. Yarım kalbim gitti kendi zıplamamdan. Yuppi! Juppala bumba. Bumbala jubbala. Bumbala cumbala. Şimdi burada durup arkadaşlar. Oo, dün hayır, altıma Lucky Block koyamadım. Lucky. Yok. Al very lucky. Hadi very lucky çıksın. Patlayacaktır bu. Tahmin ettiğim gibi. Çünkü bom yazıyordu orada. Ve zıplamam gitti. Keşke sınırsız olsaydı. İnek, sen sınırsız Lucky Block'un nerede alınacağını biliyor musun? Sınırsız şeyin. Sınırsız Lucky Block'un. Zaten bende neredeyse sınırsız var. Yönlendirme de çok güzel bir P V P için. Şimdi bunu kıralım. Şimdi şöyle yapalım. Hangisinden daha iyi eşyalar çıkacak? elli dokuz, elli dokuz, elli dokuz. Tamam. Hepsi elli dokuz oldu. İlk bir bundan başlayalım. Tamam. Buna ben bir veriyorum. Sadece bir. Belki ya, ya ihtiyacımız olursa diye. Oo, kaslı adam. Buna beş veriyorum. Buna eksi, eksi otuz beş veriyorum. Alttaki de yeşil de, o zaman yeşili farklı bir yerde açacağız. Tamam, buna eksi otuz beş verdik arkadaşlar. Hak etti yani eksi otuz beşi. Buna mı? Aa, buna eksi yirmi, eksi on beş veriyorum. Hayır, buna da eksi yirmi beş. Al bakalım. Var ya seni. Bu öldürür. Ya bir kere ben vursam çok güzel olacaktı.
Kurtuldu arkadaşlar. Herkesin kullandığı bir taktik var. Aha. Burada beni nasıl öldüreceksin? Demek öyle hiç kurak bekleyemiyor bana göre, bu görünüşe göre. Böyle bekleyin, görecek arkadaşlar. Aha, demirler de çıktı. Kazma falan yaparız. Dört tane. İyi. Orada bir tane Oğuz Aslanımız var. Niye? O zaman içmenin tam zamanı. Şimdi kıralım. Kırılmıyor ki ya. O zaman biraz garip bir bitiriş olacak da. Tamam, bitirelim. Videoyu durdurma zamanı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Yok, böyle şöyle bitireyim. Şimdi hepinizle görüşürüz. Bye bye. Bye bye dedim. Bye bye dedim. Video buraya kadar. Görüşürüz.